Herkese selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün değerli dostlar örtülü reklam yapıyoruz <laughs> YouTube kanalımızda. Dostlar, Fornitalia İtalyan malı pelet yem. Bunu birazdan sizlere göstereceğim. Dostlar biz biliyorsunuz birçok pelet yem kullanıyoruz. Kullanmaya devam ediyoruz ama bu Fornitalia diğer pelet yemlerden ayıran özellikleri var. O yüzden ayrıca bunu kullanıyoruz. Mesela Nutri Pro Bird kullanıyoruz. Versele-Laga'nın pelet yemini kullanıyoruz. Onları düzenli olarak kullanıyoruz ama bunu haftada bir kez mutlaka kullanmanız gerekiyor. Tavsiye ediyorum. Şimdi bu ürünün nasıl kullanılması gerektiğini sizlere videonun içinde anlatacağım. Sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Fornitalia'nın ilk olarak size Perle Morbide ürününü tanıtacağım. Bu ürün arkadaşlar pelet şeklinde yemdir. Şöyle yakından göstermeye çalışalım bozmadan. Evet. Şimdi bu ürün bizim ülkemizdeki tüm ürünlerin, yani örnek vereceğim şuradaki yemin, buradaki daldarının, asburun, yumurtanın, vitaminlerin vesaire vesaire birçok hayvanlarımızın yiyeceği ürünlerin hamurlanıp, fırınlanıp pelet şeklinde önlerine sunulması. Şimdi biz bunları yavru kuşlarımıza şu şekilde koyuyoruz. Bakın. Burada yiyen var, yemeyen var. Keşke yeseler. Yani şu şekilde yeseler zaten şunu kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Daldar falan hiçbir şey, sadece bunu yeseler vitamindir, işte şudur budur hiçbir şey vermenize gerek kalmıyor. Fakat biz kuşlarımızı zaten hepsini yemedikleri için ne yapıyoruz? Mama şeklinde, yani şu şekilde gördüğünüz gibi hemen gösterelim. Şu şekilde havuç, yumurta diğer ürünlerle birlikte katıp kuşlarımıza bu ürünü alıştırmaya çalışıyoruz. Keşke yine diyorum tek başına yeseler. Ne gibi faydaları var? Şimdi bu Perle Morbide'nin diğer Perle Morbide Bianco'dan tek farkı buradaki ürünün renkli olması, buradaki ürünün de renksiz olması. Kullanımı kolaydır. Rast niyetine kullanabilirsiniz. Mamalarınızda düzenli kullanıldığında siyah nokta oluşumunu engeller. Yavruların gelişimini hızlandırır. Mesela ortalama showjumbo yavruları Diyelim ki 35-40 günde yeme düşüyorsa bu süreci 30-35 güne çekebilir. Perle Morbide kullandığınız arkadaşlar tohum çimlendirmeye gerek kalmaz. Çimlendirme sürecinin sebep olduğu mantar gibi bakteriyel enfeksiyonlar riskini ortadan kaldırır. Üretimi artırır. Yavruların boş çıkma olasılığını düşürür. Mamaya ilave edeceğiniz vitamin, bira mayası, probiyotik gibi ek besinleri hazırladığınız Perle Morbideli mamaya güvenle ilave edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ham proteini %16'dır. Kullanımını ben size anlattım mama şeklinde ama eşe atmadan önce bir ay önce diyelim başlayıp üretim sezonu bitimine kadar, tüy dönemi başlayana kadar günlük taze olarak kullanabilirsiniz. Yani bunu arkadaşlar ıslatıp önlerine de servis edebiliyorsunuz. Eşe atmadan önce kuşların dinlenme döneminde haftada 2 veya 3 kez verebilirsiniz. Perle Morbide arkadaşlar kuşların severek tüketeceği bir üründür. Yeter ki alıştırın. Kuş başına günlük 2 yemek kaşığı verebilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar bunun anlattığımın aynısını Bianco'da da yapabilirsiniz. Perle Morbide Bianco'da natürel renkte olanıdır. Bunun diğer hani bir özelliği, ekstra özelliği renk kuşlarında renk pigmentini bozmamasıdır. Bundan farkı tamamen budur. Diğer her şeyi, tüm özellikleri aynıdır. Şimdi biz bu iki ürünü birbirine karıştırıp mamamızı yaptık. İçine güzelce havuç ve yumurtamızı koyduk. Yanına birkaç da tohum ekledik. Kuşlarımıza bu ürünü alıştırabilmek için. Şimdi kuşlarımıza mamamızı servis edip videomuza devam edelim. Mamamızı dağıttık. Güzelce bebişler yiyecekler. Bu salmamızı boşalttık. Allah nasip ederse burada büyüyen dişi 2025'li dişi kuşlarımızı buraya, 2025'li erkek kuşlarımızı da buraya alacağız. Bir de şöyle bir planımız var dostlar. Şuraya bir, tabi Şahin abiyle Orhan abi yaparsa buraya bir 12 göz bakıcı kafesi yaptırıyoruz şunlar gibi. Onlar gelirse bu kuşları buraya alacağız. Bunlar yerinde kalmış olacak. Şimdi mamamızı güzelce kuşlar yiyorlar. İnşallah Perle Morbide'yi de işlerinden yerler. Tabii ki öncelikle ne yiyecekler? Sevdiklerini yiyecekler arkadaşlar. Yani yumurta ve havucu öncelikle tüketecekler. Sonra diğer içindeki ürünleri yemeye başlayacaklar.
Şöyle kafesleri de gösterelim. Burada bakıcımız var. Burada güzel bir erkeğimiz var. Yine burada güzel bir takımımız var. Yine burada bir Texas takımımız var. Buradakiler yuvada, haberi yok. Buranın mamasını vermedim. Onun içine ekstra bir Fertivit katacağım arkadaşlar. Fertivit kattıktan sonra hafif tüyü de çünkü oğlumuz. Fertivit'ten sonra vereceğiz. Yine burada tosunumuz var. Mamasını verdik. Mamaları tüketiyoruz yavaş yavaş. Dostlar, ürünlerimizden tedarik etmek istiyorsanız WhatsApp'tan mağaza bölümümüz var. WhatsApp'ta profilimizin üzerine tıklıyorsunuz. Oradan ürünleri görüyorsunuz. Ürünleri tek tek sepete ekliyorsunuz. Sonra bana gönderiyorsunuz. Sonra işte prosedürü ben size anlatıyorum. İşte şunu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. En son siparişinizi oluşturuyoruz. Burada babamız yavrumuzu besliyor. Aynı zamanda annemiz de burada yumurtada arkadaşlar. Bugün 3. yumurta gelmiş maşallah. Yine burada bir yeni eşleme takımımız var. Buradaki takımımız yumurtalı. Bu arada hani soruyorsunuz sürekli, onu da belirteyim. Burada tek turuncu olanlar yumurtalı, yanında yeşil olan arkadaşlar yavrusu var. Bu şimdi ikinci yumurtaya geçmiş. Onu da belirtelim. Evet, kuşlarımız mamasını yiyor güzelce. Az önce de söylediğim gibi ürünlerimizden tedarik etmek istiyorsanız bizimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmında link var arkadaşlar. O linke tıkladığınızda doğrudan WhatsApp'a girmiş olursunuz. Mağazamızı görürsünüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.